Evet arkadaşlar, bu sorumuzda özdeş birim karelerden ve sayfalardan oluşan kareli bir defterin bir sayfasının bir yüzü verilmiş. Yan yana 72 adet birim kare, görüyoruz 72 adet birim kare ve alt alta 140 adet birim kare bulunmaktadır. Yani kareli bir defter. 140 adet aşağı doğru, 72 adet sağa doğru. Bu defterde toplam birim kare sayısı, kaç sayfa acaba defter? Bir doğal sayının karesi olduğuna göre defter en az kaç sayfadır? Şöyle düşünün. Mesela bize şöyle kareler verseler. Hop hop hop. Bir şöyle verdi. Burada kaç tane kare var? Yani birim kare var denilse 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Böyle mi yapacağız? Yani çok olduğu zaman nasıl sayacağız? Şurada arkadaşlar bakın 1, 2, 3, 4 aşağı doğru 4 tane, sağa doğru 4 tane varsa direkt 4 kere 4 16 tane kare olduğunu anlarız. İşte aşağı doğru 140 adet birim kare, yana doğru da 72 adet birim kare varsa biz 140 ile 72'nin çarpımı kadar bir sayfada birim kare olduğunu anlarız. Tamam da işte artık toplam kaç sayfa ise, yani onu da x olarak yazarsak, hani 2 tane bundan varsa çarpı 2, 4 sayfasa çarpı 4 değil mi? 100 sayfasa çarpı 100 yazarız, bilmiyoruz. İşte çarpı sayfa sayısı, bu çarpımın sonucu bir tam sayının karesiymiş. A'nın karesi. Şimdi böyle sorularda arkadaşlar yapmamız gereken buradaki sayıları asal çarpanlarına ayırmak ve toplamın bütün sayıların bir tam kare olması için eksik olan kareye tamamlayacak diğer çarpanları bulmak. O da zaten x'i oluşturacak. Ne demek istiyoruz? Hemen yazalım. 140. Nedir 140? 140 2 çarpı 70 2'nin karesi çarpı 35. Değil mi? Çarpanlarını ayırırsak hemen arkadaşlar. 2'nin karesi çarpı 35 de 5 çarpı 7. Tamam. 72 9 çarpı 8. 8 2'nin küpü 9 3'ün karesi. Çarpı x'imiz eşittir a'nın karesi. Hocam biz bu şekilde böyle ayıramıyoruz ki. Yaz ne olmuş? Yani biraz daha zaman gitsin. 140'ı yaz. 2'ye bölerim. 70 2'ye bölerim. 35. 3, 2'ye bölünmez. 3'e bölünmez. 5'e bölerim. 7. 7'ye bölerim 1. 2'nin karesi 5 7. Ben de bunu yazdım zaten. Hocam ben böyle yazamıyorum. Yazma. Ne olmuş yani? Tamam mı arkadaşım? Yani illa bir hoca dinlediğiniz zaman ya da işte öğretmeniniz anlattığı zaman tahtada böyle yazdığında ben bunu yapamıyorum, ben yapamayacağım, hiç alakası yok. Yani yıllardır bu sayıları ben 140'tan daha fazla kez çarpanlarına ayırmışımdır arkadaşım. Tamam mı? O yüzden sadece kendinize bir şeylerin bahanesini bularak ben böyle yapamıyorum, ben böyle çözemiyorum. Çözeme. Al böyle çöz. Pratik kazandıkça yaparsın zaten. Yani ben sana 3 kere 4 diye sorduğumda 12 yani bunu bilmeyecek ne var demez misin?
Değil mi? Ama 21 çarpı 5 desem bir an duraksarsın. Yani 21 çarpı 5 nedir? 21'i kaç defa 5 ile çarptığınla ilgili bir şey. Anlaşıldı mı? Evet arkadaşım. Şimdi devam edelim. Şurayı bir düzenleyelim ya. 2'nin karesi var. Burada da 2'nin küpü var. Şunları böyle bir birleştirelim. Nasıl olur? Tabanlar aynıysa çarpım durumunda üstler toplanır. Yani 2 üzeri 2, 3 daha 2 üzeri 5 olarak yazılır. Başka ikiler tamam gitti. Küçük çarpanlarla sıralarsak daha güzel olur. Buradan 3'ün karesi, zaten başka üçlü bir şey yok. 5'in birinci kuvveti, 7'nin birinci kuvveti ve x. Bir tam sayının karesi olacak. Bakalım. 2'nin 5'i. Eğer x'in içerisinde bir tane 2 olursa 2'nin 6'sı olur. Ne olacak ki? Tam kare mi oldu? 2'nin 6'sı ama nihayetinde çift olsa yeterli benim için. 2 üzeri 1 x'in içinde var. Başka? 3'ün karesi. Buna dokunmaya gerek yok. Tam kare zaten kendisi. 5'in birinci kuvveti. X'ten bir tane 5'in birinci kuvveti olsa, 7'nin birinci kuvveti bir de 7'nin birinci kuvveti olsa bana tam kare için gereken eksi çarpanları vermiş olur arkadaşlar. Buradan x eşittir 2 kere 5 10 çarpı 7 70 olarak bulunur. Kimdi bu x? Kitabın, defterin sayfa sayısı, direkt cevabı 70 olarak buluruz arkadaşlar. Peki hocam buradan neden 2'nin birinci kuvveti yani 2'nin 8. kuvvetine gitmedik? Bakın arkadaşlar, 2'nin 5. kuvveti dediğimizi 2'nin birinci kuvveti dediğimiz sayıyla çarparsa 2'nin 6'sını elde ederiz. Ne olmuş? Bu da 2'nin 3. kuvvetinin karesidir. Yani 8'in karesi olarak yazabilirim. Önemli olan üssün çift olması. Tam kare olması için illa 2 olması gerekmez üssün. Çift olursa diğer arkadaş burada 8 yaptığımız gibi al sana 8'in karesi olur. Yani 7'nin karesi bir tam karedir. 7'nin 4'ü bir tam karedir. Niye? Bunu 49'un karesi diye yazabilirim canım. Anlaşıldı mı? 5'in 6. kuvveti bir tam karedir. Nasıl yani? 5'in 6. kuvvetini ben 5'in küpünün karesi yani 125'in karesi diye yazabilirim. Al sana tam kare. Mesele anlaşıldı mı? İşte bu şekilde cevabı 70 olarak buluruz arkadaşlar. En az dediği için en küçük sayılarla denkleştirdim. Mesele bu.